Şey değil mi? Selamünaleyküm YouTube. Bugün sizle Battlefield oynayacağım.
Bess, give us a break. Give us a break.
Yeah. But they're not ours anymore.
Sounds like whatever Bess needs is down in that village.
Bu arada oyuna başladık başlayalı ilk defa öldüm he.
Let's go.
Good luck.
Ölmeyeceğim.
That tank is going nowhere and he'll be dead by morning. We're fucked.
What's it? You're just gonna abandon the mission, are you?
Don't you get it? Finch, Pritchard, all of us. We've been fucked all along.
If that's what you want, McManus, then just go.
Don't you ever talk to me like that. I've ran more fucking missions than you have had hot dinner, son.
Allah için şunu kafaya sıkayım, bir mermiden bir şey olmaz. Ben bir mermiyle iki kill de alırım. Yeter ki şunu kafaya bir tane sıkayım.
Well, so much for we're all in this together. All right, find the parts, get the tank running, don't die.
Oğlum tabanca mıymış? Lan yukarı çık gerizekalı. Ölmüyor lan. Bozuk oğlum bu cross. Mermi üzerinde değil mi? Ben mi yanlış görüyorum? Amına kodumun. Baba kendimi nasıl sakladım bak. Tık kafayı çıkardık. Bum. Bum. iki. Kanka bak A W P ile sıkıyorum da yine de sen bilirsin. Headshot yedi. Tamam, bir yeri temizledik. Şimdi gitmemiz gereken yer orası. İn aşağı in. Aşağı in. Kanka daha güzel bir A W P yok mu ya? Ya versene şunu bana. Boş ver. Scope olmasın. Ananı avradını silaha bak.
Ses duydum. Yakından ses duydum. İnşallah bana gelmiyorsundur. İnşallah bana gelmiyorsundur. Buna kodum çocuğu look. Look. Bu nerede? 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 Sıkar o kafanı. Oğlum çok zor lan bunun sıkımı. Hadi. Yarra yedik. Ananı aşağı düştüm. Ananın. Görmüşler. Şurada ne var? Şurada ne var? Oğlum yanım kalmamış. Yakın gelen var mı? Nereden sıktı lan o bana? İçime girmiş. Ananın. Reload atıyorum lütfen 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 saygısızlık yapma, teşekkürler. Ya senin ananın. Amına kodum çocukları. Takozla dövüyorum sizi. Ey ne? Bak flick shot'tır bu. Ananı. O tankı var ya, o tankı. Gördüm şunun içinde bir. Ananı. Sıçarım ağzına. Şuradan sıktı. Göster o kafanı. Göster o kafanı. Göster o kafanı.
Allahu Ekber. Şuradaymış, şuradaymış. Bu evin içinde adam vardı. At var lan. Oğlum nasıl lan? Oğlum nasıl? Ölmüyor. Oğlum ölmüyor lan. Alev makinasıyla gelmiş göt. Değiştir şu silahı. Hayır, hayır, ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Daha çok gencim. Daha çok gencim. Hayır, hayır, hayır. Kanka ne zaman öleceksin acaba? Ölümsüz pezevenk. Oha! Oğlum mermi yemiyor. Ayak parmakları. Gel gel buraya gel. Gel. Ne kodumun çocuğu.
Şimdi diyeceksin ki abi buraya niye geldin? Değil mi? Biraz akıllı oynamak lazım çünkü oyunu. Ananı avradını sandığı çalmış pezevenkler. İki mermim var sadece. Onlar benden daha akıllı çıktı. Ata niye vurdum ben? Ben de bilmiyorum. Açılmıyor. Açılmıyor. Elimizde yok. Elimizde yok. E, elinize vereyim o zaman. Oğlum insan şuraya iki cephane bırakmaz mı ya? Let's go, let's go. Motoru buldum.
Nice one. One down, three to go.
Dışarıda bir şey var, dışarıda bir şey var. Let's go. Mermi bulduk. Şurada ne var? Ama bizim bu silaha da ihtiyacımız var. Bu silah mermisini sadece şunların tepesinde bulabiliyoruz. Kanka şuradan geçeceğim mi artık ya? Ne oluyor amına? Hiçbir şey yok. Buraya bakmıştık zaten. Ah. Şuranın tepesine bir çıkmam lazım. İçeriye de bakmam lazım. Aşağıda yok. Burada da yok. Eski silahım var. Şimdilik onunla değiştirebilirim. Bunun mermisi var.
Burayı indirmemiş miydik aşağıya? Sanırsam buranın ortasında da vardı. Aynen. İki tane sniper bence işimizi görür. Bakayım burada ne var? Onu onu avradını. Burada da tekli var. Şun... Hayır ya. Hayır ya. Ama U S P S var işte. A, ne yapalım? İki tane sniper mı kullanalım? Bir ele tekli mi alalım? Hello, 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 hello. Tek alalım. Okey. Ama bunun mermisi yok. Yok, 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 yok. Mermisi yokmuş. Derin nefes al. İyidir. Senin o ananı avradını yok edin. Çok gerginim şu an. Hoppa. Oğlum ben alıştım sanki ha. Aha dur.
Halfway there.
Aşırı gerginim, aşırı gerginim, aşırı gerginim. Bilmiyorum ki. Yayın açalı neredeyse dört saat oldu. Oğlum ben çok kaptırdım kendimi oyunu. Yemin ediyorum felaket panik atak geçiriyorum şu anda. Fare mi lan onlar?
Ben dünyanın en iyi oyuncusuyum anasını satayım. Senin o ağzına sıçayım. Hayır şaka yapmışım, en kötüsüyüm. Kanka öleceğim mi? Ya durun iki dakika. Yanlış yere seçeceğim. Aa! Bildirim gelmedi, tesadüfen gördüm. Vallahi dediğim gibi ben bayağıdır yayındayım. Hatta iki saat sadece sohbet muhabbet ettik. Oh. Oğlum bu tarafa gidiyorum, arkanda diyor. O tarafa gidiyorum, arkanda diyor. Nerede bu? Orası değil. Ha, alarmı kapat diye. Gördüm gördüm.
Just one more.
Just one more. Çıkamıyoruz buradan, alttan gideceğiz. Hadi şu görev bitiyor hadi. Bir şey yazmadım kapattığını gördüğüm için. Bu bizim eski sniper. Tamam, el bombası lazım. Şuraya gidip alarmı kapatmamız lazım ilk başta. Burada bir yerdedir ya. Eminim burada bir yerdedir. Şurada. E bunu aldık. Öbür tarafta gözüküyor.
Oğlum biz az önce buradan almadık mı zaten ya? Buradan geçtik az önce, aldık buradan.
That's all of them. Now back to Bess.
E Bess nerede? Tamam, gözüktü. Benim bir ara burada atım vardı ya. Ananın yine ata vurdum ya. Durmuyor, durmuyor. Atla attan atla. Ananın. Yavşak içeriden çık da yardım et. Kahpeye bak. Bizi sattı gitti. Bütün her yeri savaşı tek başımıza yaptık. Bir de geri döndü.
I lost my way back there.
There's no railway in a place like this.
Hikayeli oyun bu. Tek başına oynanıyor.
We'll find one. You're the driver.
Ah, nice work, boys.
Lan yaralı alkol içiyor gerizekalı.
Yeah. We did good, didn't we?
Aye.
Right, sir, that's the last of them.
Biz de malız. Bak direkt kabul ettik adamı.
Let's get moving.
Yemin ediyorum malız.
I've done everything right. Everything. Oh, my whole sodding life. All I've done is live my life by the manual. By the manual! What's wrong with you? You stupid, you stupid bloody machine! Now, come on. Come on, Bess. Pull yourself together and work with me here. Uh, fuck's sake, I thought you liked to bloody well fight!
Oğlum çok iyi oyun lan. Çok iyi oyun.
She likes it when you swear, boy.
But first, let me take a selfie.